Korkma Zeynep. Konuşmaya geldim.
Ne korkacağım senden Ertan ya. Böyle bir anda karşımda görünce şey oldum. Ayrıca ne konuşacağız seninle? Seninle konuşacak hiçbir şeyim kaldığını sanmıyorum.
Var Zeynep, var. Seninle oturup geleceğimizi konuşacağız. Beni, seni ve oğlumuzu.
Ertan, sen ne diyorsun ya? Ne bizi? Ne kadar aptalmışsın sen. Biz diye bir şey olmadığını ne zaman anlayacaksın acaba?
Sen beni yanlış anladın Zeynep. Ben biz derken ikimizden bahsetmiyorum. Bak sana bir şey diyeceğim. Ben bir çocuğum olduğunu öğrendikten sonra çok değiştim. Artık o eski Ertan değilim. Şu andan itibaren tek derdim çocuğuma güzel bir gelecek hazırlayabilmek.
Yani.
Yani Amerika'ya gideceğim. Ama bunun için paraya ihtiyacım var. Çocuğuma güzel bir gelecek hazırlayabilmek için paraya ihtiyacım var. Anladın mı?
Çok güzel fikir. Bence de git. Yolun açık olsun. Hatta hemen git. Çünkü yolun uzun, anca gidersin.
Zeynep. Gördüğüm kadarıyla Selim şu anda çok güzel bir ortamda büyüyor. E Fatih de iyi bir adam belli. Seni de Selim'i de çok seviyor. Yani diyeceğim o ki bu güzel aile tablonuzu hiç bozmak istemiyorum.
Bozamazsın da zaten.
Yanlış anlama. Senden sadece yardım istiyorum ha.
Ertan, sen Amerika'ya gitmek için benden para mı istiyorsun?
Evet. Dahası hayatınızdan tamamen çıkıp bu güzel aile saadetinizi bozmamak için istiyorum.
Ya sen ne biçim bir adamsın?
Şşş, Zeynep, bak bana ne kadar medeni, sakin bir şekilde konuşuyorum seninle.
Senin medeniyetine tüküreyim ben be. Bir de gelmiş burada beni tehdit ediyor. Sen benim param mı var zannediyorsun ha?
Senin yok. Ama annenin var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.